Merhaba arkadaşlar. Bu videoda basıya çalışan ince narin çubukların etkin flambaj yani burkulma boylarının pratik yoldan nasıl belirlenebileceğini göreceğiz. Çubuklarımızı çizelim. Çeşitli mesnet şartlarına sahip çubuklarımızı bir önce bir çizelim. Örneğin iki ucu mafsallı narin bir çubuğu göz önüne alalım. Boyu L olsun. Başka bir çubuğumuzu çizelim. Mesnet şartları farklı olan bir çubuk. Bir ucu ankastre, diğer ucu mafsal olan bir ince narin bir çubuk olsun bu da. Diğeri iki ucu ankastre, diğer ucu da ankastre. Yani iki ucu da ankastre olan bir çubuk. İnce narin bir çubuk ele alalım. Bunların hepsinin boyları L. Bir başka çubuğumuzda bir ucu serbest, diğer ucu ankastre olan çubuk olsun. Evet, bu flambaj hesaplarında kritik burkulma yükü, eğilir kritik burkulma yükü o ifade bir formülümüz var mukavemette. Pi kare E I minimum bölü L burkulma boyunun karesi. Şimdi burada bu formülde paydada yer alan burkulma boyunun tayini bizim için önemlidir. Çünkü bu elimizdeki ince narin çubuğun uç şartlarına göre değişen bir değerdir. İnce narin çubuk ne demek? Onu tanımlayalım. İnce narin çubuk demek boyu enli kesit boyutlarına göre çok uzun olan bir çubuk demektir. Hani böyle selvi ağacı gibi deriz ya böyle. Başak gibi eğilir böyle ince narin ama kısa bir ağacı düşünün mesela, kısa bodur bir ağacı düşünün. O kolay kolay eğilmez. Ama çok boyu uzun olan direkler olsun, kolonlar olsun. Bunlar eksene bası yükleri altında flambaja uğrarlar. Flambaj demek böyle yana doğru eğilirler. Eksen yük altında. Yani eksene böyle bastırdığınız zaman yana doğru eğilir. Ama kısa bir çubuğu e, basmaya çalışın. Kısa bir çubuğu, kısa bulur bir çubuğu basmaya çalışın. Mümkün değil, yana doğru eğilmez o. Ama kesit sabit kalma kaydıyla boyunu daha uzun seçerseniz bir elemanın, bir kolonun, bu durumda eksenel bası yükleri altında çubuk flambaja uğrar. Kafes kirişlerde de mesela bazı çubuklar e, flambaja uğrar. E, kafes kirişlerde basıya çalışan, boyu uzun olan çubukların flambaj riski vardır. Çekeye çalışan bir eleman flambaja uğramaz. Uzar yani. Kabloyu düşünün. Kabloyu çektiğiniz zaman kablo uzamaya çalışır. Yana doğru eğilmez değil mi?
Ama ince narin bir çubuk T cetveli gibi düşünün. Bastırın yukarıdan aşağıya T cetveline ne olur? E, enli kesiti çok ince olduğu için T cetvelinin boyu uzun olduğu için enli kesit boyutlarına göre çok daha uzun olduğu için ne olacak? T cetveli böyle yana doğru eğilecektir. Tabi bu eğilme tabi kesitin minimum atalet momentini veren eksene paralel bir eksen etrafında tabii ki oluşur. Yani şöyle isterseniz bir çizelim. Şöyle ince dikdörtgen bir kesit alalım. Şöyle. Hatta defterinize düşünebilirsiniz. Şöyle. Şimdi buna böyle bir bası yükü uyguladığınız zaman bu şöyle yana doğru eğilecektir. Şöyle bir form alacaktır. Biz buna flambaj diyoruz. Çubuğun bası yükleri altında. Yani siz bu kuvveti, ekseni bası kuvvetini sıfırdan itibaren başlayın artırmaya. Artırın, artırın, artırın. Belli bir kritik değerden sonra bu böyle yana doğru eğilecektir. E, buna çoğumuz şahit olmuşuzdur. Yani bir e, ince tahtayı ve sırığı yukarıdan şöyle bastırdığımız zaman e, ne olacaktır? Bu e, belli bir kuvvetlerinden sonra böyle yana doğru eğilecektir. İşte biz buna flambaj diyoruz. İşte burada çubuğun kırılması e, kararsızlıktan dolayıdır. Yani flambaj etkisiyle oluşan gerilmedendir. Dolayısıyla kritik e, burkulma yükünün tayininde bu flambaj boyunun tayini önemlidir. Mesela sınavda soruldu mesela diyelim. E, böyle çeşitli meslek şartlarına sahip kol, ince kolonlarımız olsun, çubuklarımız olsun. Hepsinin boyu L. Bu durumda bunların burkulma boylarını tayin edin. Ve burkulma boylarının tayini tabi soru, sınavda soruda sorulmaz ama bunların sıralaması nasıl olur şeklinde küçükten büyüğe doğru veya büyükten küçüğe doğru nasıl olur? Bunu belirleyin denirse şıklara bakacaksınız. Tabi biz burada ilk önce tabi burkulma boylarının, etkin burkulma boylarının ne olduğunu bir bulalım. Ondan sonra sıralamayı kendimize çok rahat yapabiliriz. Ya küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe doğru. Evde eğer bir sınavda böyle bir soruyla karşılaşırsanız buna göre sıralamayı kontrol edersiniz. Şıklardan hangisi doğruysa onu cevaplarsınız. Ee, şimdi bunlar öğretiliyor tabi mukavemet derslerinde, flambaj burkulma konusunda etkin burkulma boyunun işte ne olduğu. Ama öğrencilerimiz e, bunu unutabiliyor. Ama çok pratik bir yol var. Unutsanız bile yani derste anlatılanı siz rahatlıkla burada anlatacağımız şekilde tekrar e, muhakeme edip e, bunu belirleyebilirsiniz. Çok kolay. Bunu söyleyelim size. Şimdi şuradan başlayalım. En soldaki şeklimizden başlayalım. Mesela buradaki burkulma boyuna L B birinci sisteme ait diyelim. L B ikinci sistemimiz bu olsun. Burkulma. L B burkulma boyu. Bazen S K ile ifade edenler var. Bazen L efektif ile ifade edenler var. Bazen L K ile bunu ifade edenler var. Sonuçta ne anlama geldiği bildikten sonra önemli değil. Neyle gösterirse gösterilsin.
Buna üç nolu sistemin burkulma boyu diyelim. Buna da dört nolu sistemin burkulma boyu diyelim. Bunları şimdi belirleyeceğiz. Pratik olarak nasıl belirlendiğini. Evet. Şimdi arkadaşlar şu mafsallı, sürtünmesiz mafsal noktaları buralar. Bir, burası da mafsallı. Başka mafsal olan başka bir eleman yok. Şimdi en soldan başlayalım. Birinci sistemde. Şimdi şöyle düşünelim. Burkulma sonucunda, yani eksen olarak böyle bir kuvvet uygulandığı zaman bir çubuğa, P kritik yükü uygulandığı zaman belli bir kuvvet değerinden sonra tabii ilk başlangıçta burkulma olmaz. Yani çok küçük kuvveti flambaj olmaz ama kuvveti böyle artırırsınız artırırsınız belli bir kritik değere ulaştığı zaman şu formülü gösterdiğimiz yani değere ulaştığı anda bu böyle yana doğru eğil, eğilecektir. Şöyle. Tabii minimum atalet momentine var bir atalet momenti veren eksene paralel bir eksene etrafında bir eğilecektir. Eğer iki ucu mafsallıysa, tabii küresel mafsallıysa özellikle iki ucu küresel mafsallıysa bu çubuk böyle bir sinüs dalgası şeklinde, tam bir sinüs dalgası şeklinde eğilecektir. Bunu unutmayalım. Bu sinüs terimini unutmayalım. Bu uçlar çok rahat dönebilecek. Dolayısıyla bir dirençle karşılaşmayacak ve çubuk dolayısıyla tam bir sinüs dalgası şeklinde yana doğru eğilecektir. Yani flambaja vuracaktır. Yazalım bunun adını. İki ucu mafsallı sistem. E, diğer tarafa gelelim. Bu defa ikinci sistemimize bir bakalım. Yine bu P kritik bir değere ulaştığı zaman, P kritik değere ulaştığı zaman burada ne olur? Ona bir bakalım. Şimdi bu ankastre mesnette bir direnç oluşacaktır. Ankastre mesnet moment taşıyan bir mesnet çeşididir. Dolayısıyla bu hemen böyle sol taraftaki iki ucu mafsallı sistemdeki gibi böyle çok rahat dönmeyecek burada. Bu burada bir dirençle karşılaşacak şuradaki momentten dolayı. Dolayısıyla şöyle gelecek belli bir, çünkü burada çizeceğimiz teğetin eğimi sıfırda kalacaktır. Bu hemen böyle dönmeyecektir yana doğru. Şöyle biraz belli mesafeden sonra böyle yana doğru eğilecektir. Tabi burada altta da çok rahat dönecek bir mafsal var. Tabii ki yukarıda ankastre mesnetin üzeri buradaki moment, direnç momentinden dolayı, bir moment diyelim buna. Buradaki direnç momentinden dolayı böyle içe doğru, sağa doğru bükülecek. Hani hemen böyle sola doğru eğilmeyecek. E burada teğetin eğimi tam ankastre mesnetin olduğu yerde burada sıfırdır. Burada çizdiğimiz, buna biz eğri de diyebiliriz. Şurada oluşan bir eğri bu. Kirişin almış olduğu form. Kiriş ekseninin almış olduğu form da bizim burada çizdiğimiz e, eğri. E, bundan sonra şu, şundan sonra tam bir sinüs dalgası şeklinde eğilmeye çalışacaktır yana doğru. Dolayısıyla buradaki bizim burkulma boyumuz, yani tam bir sinüs dalgasına ulaştığı Aralıktaki uzunluk bizim burkulma boyumuz oluyor. Bu da sıfır virgül yedi L kadardır. sıfır virgül altı yüz doksan dokuz ama matematiksel olarak ispatlanabilir o. Bir sıfır virgül yedi L diyelim yaklaşık. sıfır virgül yedi L olur. Bizim buradaki burkulma boyumuz ne olacak? Buradaki burkulma boyu da tabii ki çubuğun boyuna eşit olacak iki ucu mafsallı da. Ama bir ucu ankastre, bir ucu burası ankastre. Burası mafsal. Mafsallı bura. Bir ucu ankastre, diğer ucu mafsal olan bir sistemde e, tam bir sinüs dalgasına ulaştığı uzunluk ölçüldüğü zaman e, çubuğun normal boyunun sıfır virgül yedisi kadardır. Peki iki ucu ankastre olursa ne olur? Bu defa şöyle yapalım. P kritik yüke ulaştığı zaman, B kritik ulaştığı zaman bu defa iki ucu ankastre olduğu için tabii iki tarafta da tepki momenti olacak, direnç olacak. Burada da yine bırakmayacak şimdi hemen burada mafsallı gibi dönemeyecek. Burada teğetin eğimi sıfır. Şöyle gelecek. Şöyle. Burada teğetin eğimi sıfır. Şöyle. Yine burada bir tepki momentimiz var tabii ki. Şöyle. İçeri doğru bükecek bunu. Müsaade etmeyecek çok rahat böyle eğilmesine. Dolayısıyla tam bir sinüs dalgasına eriştiği aralık bu defa şurada göstereyim isterseniz arkadaşlar. Bu L uzunluğunun, çubuğun uzunluğunun yarısı kadardır. Yani L B burkulma boyu eşit. Onu burada belirtelim. Ölçüldüğü zaman bu matematiksel olarak da bunu ispatlayabiliriz. Tabii onu şu anda yapmayacağım. Evet. Bir türlü kalemi, evet. L B eşittir sıfır virgül beş L kadardır. Tam bir sinüs dalgasına ulaştığı uzunluk aralık. Evet. Diğer, gelelim diğerine. Bunu sokak aydınlatma direği gibi düşünün. Böyle bir direk, bir ağaç gibi düşünün. Zemine ankastre edilmiş bir çubuk. L boyunda bir çubuk. Bu ise en kötü flambajında en kötü hal budur. Çok daha küçük bir yük değerinde bu yana doğru eğilir, flambaja uğrar. Bunun eğme şeklini burada bir çizelim. Bu şimdi P kuvvetimizi bir uygulayalım şöyle bir. P kritik değere ulaştığı anda tabi başlangıçta hemen eğilmez. E, küçük P değerinde. Belli bir kritik değere ulaştıktan sonra, kritik yüke ulaştıktan sonra tabi bu yana doğru filan eğilir. Yani flambaja uğrar. Bu durumda bunun eğilme şeklini bir görelim. Şimdi bu ya sağa ya sola doğru ya da bize doğru veya arkaya doğru fark etmez. Yani eğilecek. Şöyle göstereyim isterseniz. Sağa doğru göstereyim. Bu sanki arkadaşlar iki L uzunluğunda bir çubuk, yani zeminde devam ediyormuş gibi, böyle boyu uzunluğu devam ediyormuş gibi tam üstün dalgasına ulaştığı uzunluk tabii ki. E, sanki iki L uzunluğunda bir çubuk flambaja uğruyormuş gibi bir eğilme gösterir. Yani sahip olduğu uzunluğun iki katı kadar bir uzunluğa sahip bir flambaj boyuna sahip olur. En kötü flambaj yönünden en kötü mesnetleme şekli bu olur. Yani bir ucu serbest, diğer tarafı ankası olan çubuk flambaj yönünden en kötü e, hal demektir. Çok daha küçük kuvvetlerde böyle bir eleman kolon yana doğru eğilir, yani flambaja uğrar. Buna göre sıralama yapabiliriz. En küçük e, burkulma boyumuz hangi sistemde ona göre, yani küçükten büyüğe doğru eğer sıralama yapmak istersek burkulma boyu yönünden, e, flambaj e, boyu yönünden sıralama yapmak istesek isterseniz en küçüğünden başlayalım. En küçüğü üç nolu sistem, yani sıfır virgül beş ile, yani L B üç diyebiliriz. Sıralama yapmak istersek L B üç en küçüğü, değil mi? Daha sonra bundan sonra gelecek olan bakalım bu sıfır virgül beş L. Daha sonra iki nolu sistem gelecek. iki nolu sistem çünkü sıfır virgül yedi L. Ondan bir sonra gelecek olan bir nolu sistem, yani L uzunluğunda olan L B, pardon, L B bir, evet. Ondan sonra daha büyüğü geliyor. O da bir ucu serbest, diğer ucu ankası olan en kötü flambaj yönünden mesnetleme şekli olan L B dört.
Yani üç nolu sistem isterseniz rakamsal olarak yazalım. üç nolu sistemin boyu ne kadar? sıfır virgül beş L. En iyi flambaj yönünden en sağlam bağlantı şekli bu oluyor. sıfır virgül beş L. iki nolu sisteminki sıfır virgül yedi L. İkinci sırada bu geliyor. Ee, bir nolu sisteminki L. bir nolu sisteminki L ve dört nolu sisteminki ise iki L olmuş oluyor. Sıralamayı bu şekilde yapabiliriz. Bunun tersi de sorulabilir tabii. Mesela şıklarda yer alabilir. Küçükten veya soruda işte küçükten büyüğe doğru veya e, büyükten küçüğe doğru veya karışık olarak sorulabilir. Aşağıdaki şıklardan hangisi doğrudur? Yani hangi sıralama şekli doğrudur denebilir. Yani buradaki sıralama şekli tabii ki küçükten büyüğe doğru şıklarda veya büyükten küçüğe doğru veya küçükten büyüğe doğru da olabilir. Siz en uygun olana bakarsınız. Ona göre bunu belirlersiniz. E, tekrarlayalım mı arkadaşlar ne yaptığımızı? Şimdi en sol taraf iki ucu mafsallı sistem. E, burada tabii ki mafsal noktalarında biliyorsunuz tek bir moment oluşmayacaktır. Çok rahatlıkla e, sistem çubuk e, eksen yük uygulanması esnasında kritik yük değeri ulaştığı zamandaki yük çok rahat dönebilecektir. Dolayısıyla bizim çubuğumuzun eğimi şekli tam bir sinüs dalgası şeklinde olacaktır. Tüm L boyunca bir sinüs dalgası şeklinde eğilecektir. E, dolayısıyla burkulma boyu L eşittir diyoruz. Çubuğun boyuna eşittir diyoruz. E, iki nolu sistemde ise yukarıda ankası, aşağıda mafsallı bir bağlantı var. Aşağıdaki bağlantıda mafsal olduğu için çok rahat dönme olacaktır. Burada tabii teğetin eğimi burada tabii ki sıfırdan farklı. Burada bir teta açısı oluşacak. Ama buradaki teta açısı buradaki teta açısı tabii ki sıfır. Tam bağlantının olduğu yerde sıfır olacak. Dolayısıyla burada bir direnç görecek çubuk flambaj esnasında çok rahat dönemeyecek mafsal noktasındaki gibi. Dolayısıyla e, burada tam bir sinüs dalgasına ulaştığı aralık e, sıfır virgül yedi L uzunluğunda bir kısma de, e, tekabül edecektir. Dolayısıyla diyoruz ki buradaki burkulma boyumuz çubuk boyunun sıfır virgül yedi katı kadardır diyoruz. E, üçüncü sistemde ise iki ucu ankastre. Tabii ki buralarda e, çizilen teğet, teğet, e, teta eşit sıfır, eğimi sıfır. Burada da teta eşittir sıfırdır. Burada direnç momenti olacaktır ankastre mesnette. Çubuk çok rahat dönemeyecek bu uçlarda. Dolayısıyla içe doğru bir baskı yapacaktır flambaj esnasında çubuğun mafsal Haldeki gibi, yani çok rahat dönmesini e, engelleyecek. Dolayısıyla burada ölçülen burkulma boyu tam bir sinüs dalgasına ulaştığı uzunluk ölçüldüğü zaman sıfır nokta beş L'ye karşı gelecek tabii ki. Dört nolu sistemde ise e, direk gibi böyle bir ağaç gibi zeminde ankastre, ankastre mesnet demek hiçbir tarafa dönemeyen mesnet demektir. Hem kuvvet yatay düşey hem de moment taşıyabilen bir e, mesnet şeklidir. Hiçbir tarafa dönmeye müsaade etmeyen bir bağlantı şeklidir. E, burada bir alt tarafı ankastre, yukarısı serbest. E, kuvvet kritik değere ulaştığı zaman eksene kuvvet yana doğru tabi eğilecek ama sanki e, tam bir sinüs dalgasına ulaştığı uzunluğa bakacağız. Sanki iki D uzunluğunda tam bir sinüs dalgasına ulaştığı uzunluğu iki D uzunluğu oluyor tabii ki. Yani sanki zeminde de devam ediyor boyu gibi e, hayal edin. iki D uzunluğundaki bir çubuk eğiliyormuş gibi davranacaktır. Dolayısıyla en kötü e, flambaj yönünden, burkulma yönünden en kötü bağlantı şekli tabii ki bu. E, tabii ki böyle sistemler var tabii ki, mecbursunuz. Bir yerde sokak direği, aydınlatma direği dikeceksiniz. Veya bir yerde işte bir reklam panosu koyacaksınız. Böyle bir direk koymak zorundasınız, yani mecbursunuz. Ama burada çok daha fazla dikkatli olmak zorundasınız. E, flambaj yönünden e, kırılmaması için sistemin tasarımda bu tür bağlantıda çok daha fazla dikkat olmak zorundasınız. İki ucu ankastre sisteminde ne olur? Binalarda görüyorsunuz. Mesela iki ucu ankastre sistemi değil mi? Böyle diyelim binanın bir katı bu. Çelik konstrüksiyon veya betonarme de olabilir. Burada direkleri var biliyorsunuz. Şöyle. Burası tavan. Şurası tavan diyelim. Çok, çok katlı da düşünebilirsiniz binayı. Nedir? Buralar bakın. Ankastre buralar hep. Ankastre hiç dönemeyecek şekilde değil mi? Bağlantı kolonlar var burada. E buna bir örnek olarak ve kafes sistemlerde, kirişlerde biliyorsunuz. Çubuklar nasıl bağlıdır? Ne demiştik? E, hesaplamalarda ne diyorduk? E, kafes sistemlerde e, buralar mafsallı olarak kabul ediyorduk. Şöyle. Bakın burada böyle bir kuvvet uyguladığımız zaman şurada şöyle bir kuvvet uyguladığımız zaman bu şu çubuk basıya çalışır. Böyle eğilimi, flambajla uğrama riski vardır bunu. Bu sistemdeki en uzun çubuktur. Dolayısıyla bu eğer bunu kesi uygun olarak seçilmezse bu çubuğun flambaj riski vardır. Bu iki ucu mafsal çubuk gibidir. Yani buradaki burkulma boyu mesela bu L ise L ise burkulma boyu L eşittir. Onu biliyorsunuz. Burada ise buranın boyu L ise mesela şurası. Buradaki burkulma boyu ne, ne demiştik? İki ucu ankastre olduğu zaman burkulma boyu sıfır virgül beş L kadardır. Çünkü buradaki flambaj şekli nasıl şöyle olur değil mi? Tabi sinüs dalgası şeklinde eğildiği uzunluğa ölçüyoruz. Bu da sıfır virgül beş L kadardır. Onu da zaten demiştik. Eğer bir aydınlatma direği söz konusuysa E, bu durumda ve bir fabrika bacası da olabilir. E, bu durumda e, bu kırma yönde en kritik e, bağlantı şekli, konstrüksiyon şekli tabii ki direk şeklindeki elemanlardır. E, burada direğin ya da çubuğun boyunun, normal boyunun iki katına eşit bir burkulma boyu var. Bunu ne yapıyoruz? Bunu şu formülde yerine koyuyoruz. Eğer iki ucu mafsallıysa L yazıyoruz buraya biliyorsunuz. Eğer iki ucu ankastre sıfır virgül beş L'nin karesi diyoruz. Eğer bir ucu ankastre iki nolu sistemindeki gibi bir ucu mafsallıysa sıfır virgül yedi L yazıyoruz buraya. Bunun karesini alıyoruz. E, eğer bir ucu serbest, diğer ucu ankastre dört nolu sistemdeki gibi ise o zaman da L yerine iki L yazıp iki L'nin karesini alıp e, burada hesaba gidiyoruz. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.